Aşağıda D, E, F ve G noktaları doğrusal olmak üzere 3 tane özdeş eşkenar üçgen çizilmiştir. CK DE'ye dik ve D doğrusu K ve A noktalarından geçtiğine göre kırmızı boyalı bölgelerin alanlarının toplamının mavi boyalı bölgelerin alanları toplamının oranı kaçtır diye sormuş. Bakın şimdi bunların üçü de özdeşmiş. Özdeş olduğuna göre ben bunların bir kenarına 10K desem burası 10K olacak. Aradaki açı 60 arkadaşlar. Eşkenar unutmuyoruz. Peki burası 10K oldu. Tepe noktasından tabana indirilen dikme tabanı iki eş parçaya böldüğü için burası 5K oldu. Şimdi bakın benzerlik göreceğiz buradan arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Şu çizdiğimi. Şuradaki oran nedir? 5'e 25. 1 bölü 5 oranı varsa burası 10K ise burası ne olacak arkadaşlar? 2K olacak. Şu çizgi 2K olacak. Aynı şekilde 5'e 15 olduğuna göre burası da 1'e 3 oranından 6K olacak diyeceksiniz. Şimdi benzerlikte hatırlayın. Sinüs teoreminden gelen bir özellikti. Ve ne diyorduk? Aradaki açılar eşse kenarlarının çarpımı şeklinde S'e bağlı bir değer verebiliriz alana. Yani neydi bu? İşte 10 çarpı 10 şuraya 100S dersem, bakın şunu da şöyle yaptığımda bu üçgen için 6 çarpı 10 burası nedir? 60S'tir. İşte burası da 2 çarpı 5'ten burası da 10S olacak diyebilirim demiştim. Peki devam edelim. Hocam burayı nasıl yapacağız? Şimdi bakın burası 6K. Buraya ne kaldı? 4K. Şimdi görmenizi istediğim şuradaki kelebek üçgen. 1'e 2 oranı var ya. Şuraya A derseniz buraya 2A diyeceksiniz. K'ya bağlı olarak yazmadım arkadaşlar. Gerek yok çünkü. Alan bulacağımız için. Burası 60S. 100S olduğuna göre buraya 40S kaldı. Şu mavi küçük yer ne olacaktır? 40 bölü 3S. Kırmızı yer ne olacaktır? 80 bölü 3S olacaktır. Hepsini bulduk. Şurayı da söyleyelim. Burası 10S şu mavi yer. Burası da ne olacaktır? 90S olacaktır. Şimdi kırmızının alanını toplayalım. 90S artı 80 bölü 3S bölü diyeceğim arkadaşlar. Mavi yeri topladığımda 100 burada. 60, 10 daha 170 artı 40 bölü 3S diyeceğim arkadaşlar. Burası da bu şekilde. S'leri gönderin. Payda eşitlediğinizde ne gelecek? 270, 350 bölü 3 burası gelecek. Burası da 550 bölü 3 gelecek. 350 bölü 3 çarpı 3 bölü 550'den sadeleştirelim. 3'ler gitti, sıfırlar gitti. 35 bölü 55 kaldı. Her iki tarafı 5'e bölersem 7 bölü 11 gelecektir. Yani Kırmızı bölgenin maviye bölgesine oranı alanlar oranı 7 bölü 11 yani D şıkkıdır.